Günaydın. keyfi bakın. Ayaklarını ısıtıyor. Kahvaltımızı bekliyor. Ama ben ayaklarım yanıyor. Yanıyor mu? Çorap giydireyim Öyle koy. kahvaltımız hazır. Şöyle ortaya bir tabak hazırladım. İki tane servis tabağı alacağım. Bu nasiyle ortak yiyeceğiz. Patates kızarttım. Bir de evde ekmek yoktu bu. Süper Fresh'in ekmeklerinden fırına attım. Hemen böyle 5 dakikada oldu. Çok güzel yumuşacık, kıtır kıtır. Bize afiyet olsun. Nasıl? <laughs> Nasıl? Yanacaksın yine anneciğim. Ha bu çok sıcak değilmiş alabilirsin. Kıtır. kıtır. Kıtır değil mi? Hmm. Anne cips gibi de yapıyor. Böyle parçalanınca güzel oluyor. Nasıl? Patatesler de çok güzelmiş. Çok lezzetli değil mi? Hadi salonuna gidelim. Vlogumu başlatayım diyecektim de zaten sabah başlatmıştım. Kahvaltı falan yaparken ama daha sonra çekmedim. Şimdi biz hastaneye gidiyoruz. Dün söylemiştim. Yine çok parlıyorum. Aslı babaannesine bıraktım. Zaten bugün bütün gün aşağıdaydık. O yüzden bir şey çekemedim. Yemeklerimizi falan aldık. Aşağı işte orada öğle yemeği falan yedik. Sonra ben hazırlanmaya yukarı çıktım. Aslı şu anda orada. Konsöre gidiyoruz bakalım. Heyecanlıyım. Bugün tam 34 hafta oldu. 30. 30 artı 0. Evet, tam bir ay oldu. Bakalım görelim Demiş nasılmış. Bu sefer 4D de göstermesini isteyeceğim. Bir önceki gittiğimizde göstermemişti. Ondan önce gittiğimizde göstermişti. Ben sonra unuttum. Geçen gittiğimizde. Sormadım, unuttum. Ahmet Bey gösterir misiniz diyeceğim bu sefer. Çok merak ediyorum ama son haftalarda sanırım 4D pek sağlıklı göstermiyormuş yani şey. bebek büyüdüğü için, işte kafası aşağıda olduğu için falan. Böyle çok merak ediyorum. <laughs> Kime benziyor? falan diye böyle merak ediyorum Aslim yani. de taktım çift. taktım. <laughs> Hastaneye de geldik. Şarjım bitiyor ya. Nasıl doldurmamışım ben onu anlamadım. Dün akşam da doldurmuştum en son. Çok bitti. Çok sten bu ya çok inatçı. Şimdi şurada verecek verecek? Bak şurada verebilir şimdi bu Dudakları mı? Dudakları da. Umut'u. <laughs> Deli değil ama burnunu dudağını gördüm. Elini <laughs> alın. <laughs> çıtırı içeri soktum yine bizim kız onu dışarı çıkarmış eve geldik biz bu arada bayağı oluyor gerçi aşağıdaydık biraz kayınvalidemle oturduk çay falan içtik kuzey falan oradaydı işte Aslı birazcık özlem giderdi <laughs> kuzeniyle yukarı çıktık şimdi hastaneye giderken şarjım çok az zaten söyledim herhalde ama böyle kapatınca işte birkaç dakika sonra çekebiliyorsunuz yani Açtıktan sonra birkaç dakika daha çekebiliyorsunuz. Sadece ultrasondayken birazcık çektim. Bebeğin Hı. görüntüsünü çektim. Sonra doktordan çıktıktan sonra arabada birazcık konuştum sizinle ama böyle şarjım bitecek diye hızlı hızlı konuştum. O yüzden orada anlattıklarımı şimdi tekrar anlatacağım size. Nefes seslerimden rahatsız olanlar var. Kusura bakmayın. Gerçekten bilerek yapmıyorum bunu. Nefes nefese kalıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi. Doktorda ne oldu? Bildiğiniz klasik ultrasonu Önce büyüdüm. bir 2-3 dakika falan bebeğin 3D görüntü, 3D pardon 4D görüntüsünü almaya çalıştı doktor. Ben görmek istedim. En sonunda bir tane fotoğraf yakaladım. o da çok net değil. Hatta size göstereyim. Renkli vermedi ama şurada biraz belli. Şöyle. Sizce kime benziyor? Bir <laughs> Sedat'a benzettim ama. İşte fotoğrafını falan aldık. Ondan sonra kilosunu ölçtü. Kilosu, kilosunun haftasına göre fazla olduğunu söyledi. Ve ultrasonu yani 34 artı 0 olmam lazımken 35 35 artı 3 35 artı 4 hatta çıktım. Doktor bebeğin kafasının çok aşağıda olduğunu söyledi. Zaten ben son bir haftadır hissediyordum böyle orada bir baskı olduğunu. Zaten siz de fark etmişsiniz göbeğin aşağı düşmüş diye sanki böyle bazen oradan çıkacakmış gibi böyle orada bir bir şey hissediyorum ya yani bebeğin kafası tabii ki orada biraz rahatsızlık vericiydi. Nitekim bugün bebeğin kafasının bayağı bir aşağıda olduğunu. Öğrendim. Doktor da panik yapma sadece dikkatli ol falan dedi. 37'den sonra her an gelebilir dedi. E şimdi ben kendi haftama göre mi hesaplayacağım bunu yaşayan var mı yani bebek önde çıkan var mı? Ya yani şimdi 35 küsürsem. Ya bebek 2 3 haftaya girmişti. Çok şey gelecek. konuşmadı tabii ki. ya sen her an doğuracaksın demedi ama hani 37'den sonra he, her an gelebilir dedi. 37 de o zaman ultrasona göre yani hiçbir şey kalmadı. Yani zaten haftaya tekrar çağırdı kontrole. Yani Sedat birazcık panik yaptı evde dedi hiçbir şey yapmayacaksın. Yemek falan hiçbir şey yapma dedi. Temizlik de yapma dedi. Ee, sonra işte çıktık. Hatta şeyi soracaktık işte doğum parası falan hani ne kadar onları soracaktık. Prosedürler neler falan bir kağıt veriyorlar. Hiç onları falan da almamışız artık haftaya gittiğimizde onları da şey yaparız. Çıktık ondan sonra <laughs> dürümcüye gittik. Serhat'ın karnı acıkmış herhalde sana dedi dürüm ısmarlayayım dedi. Öyle bir şeyler yedik. Ondan sonra Gratis'e gidecektim ya. Makike'ye <laughs> gidecektim Serhat'ın. <laughs> Eee dedi, SY2'ye gidemezsin dedi. Orası çok kalabalık oluyor dedi. Oraya beni sokmadı. Sonra gratis'in önünden geçerken zaten şey, alışveriş merkezinde değildi. önce cömşü doluydu yani. Çok sıra vardı. Buraya da giremezsin Ay, dedi. Ay sinir etti beni. Dedim ben bir yere gireceğim. Bir şey alacağım ya. Alışveriş yapmam lazım. para harcayacağım ben. Bir toka dahi olsa almam lazım. Şu an dedim stresliyim. Stresini atmam lazım. Eve gitmek istemiyorum ben dedim. 1 milyoncuya gittik. Gittiğimiz yerde 1 milyon <laughs> 1 ama orası büyük ve iç, içinde kimse olmuyor genelde. Zaten kimse yoktu da. Bir şeyler aldım. Öyle ufak tefek. Çorap alacaktım ve orada çorap baktım aslında ya. Çok da çeşit yoktu. Öyle birkaç bir şey aldım. Onları göstereyim size. Bu videoda böyle saçma sapan oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi neler aldım? Çok Göz aldım. Göstereyim size işte tokaları. Ben böyle tokaları çok seviyorum. İki tane vardı. İkisi de bozuldu. Şuraları bozuldu. Şöyle bir toka aldım. Bunlar 2 liraydı. Sonra şöyle bir toka aldım. Yine bu da 2 liraydı. Şöyle bildiğiniz toka aldım. Şöyle bir toka aldım. Sonra küpe aldım. Bu da görünce şöyle küpeler aldım. 10 liraydı bunlar da. Böyle salatalı. Küpeleri seviyorum biliyorsunuz. Görüyor musunuz? Netler misin? Heh. Şöyle çok tatlı değil mi? <laughs> şu kadarcık şey beni mutlu ediyor. Şu anda dünyada benden mutlusu yok. Şunları aldım ya. <laughs> Biz kadınlar böyle değil miyiz? Sonra kendime şu patiklerden almayı düşünüyordum. O çamaşırcıya gittim de vardı orada ama kalmamıştı galiba. Bulamadım. O bir minocu da buldum ama. Şöyle patikler aldım. Evde bunlar rahat oluyor, güzel oluyor. 1,5 liraymış bunlar da. Uyku babeti diyorum o evde ben giyerim bunları yani böyle bunlardan aldım. Daha sonra kendime şöyle bir defter aldım. Flamingolu. Şöyle. Buna da işte, işte, yani doğum çantama ne koymalıyım. İşte YouTube'la alakalı fikirler, planlar, notlar falan alırım diye. Burada şey yaptım aldım. Çok tatlı. böyle. Bir defter aldım. Şöyle kendime şöyle bir çorap aldım. Kışlık. Evde giymek için tartların üstüne bunlar güzel oluyor. Aslında şöyle çok defter... Ay, çok defterli. Çok kağıtlı. Çok yapraklı. Bir resim defteri aldık. Bildiğiniz resim defteri. Aslı biliyorsunuz boş kağıda resim yapmayı seviyor. Boyama kitabı asla. Şöyle bir kalem aldım ona. Bu da çok pahalı ya. 38 lira ne yani? Şöyle bir kalem Faber Castell'in, çok amaçlı diyor, çok amaçlı kullanım diyor. Pencerelerde kullanılıyormuş, ağaç, plastik, metal, porselen, kağıt, karton, cam, pencere, ayna gibi yüzeylerde kullanım için ideal diyor. Kolay temizlenir diyor, ıslak bez veya kağıt havluyla temizlenir diyor. Tam bizlik şöyle Asya'ya iki tane şöyle. Bunu da Sedat zar zor buldu. Çorap bulamıyor. <laughs> Bulamadık yani. Şöyle iki tane çorap aldık ona. Bir tane daha almıştık galiba şu an. De Bir de şöyle iki tane kalem aldım. Bunları da yine. Pilot kalemi almış. Ya ben tükenmez demiştim. Serhat seçti de bunları. Bana dedim güzel kalemler seç. <laughs> bunları seçmiş bana sonra hep bir yuvarlak kesme tahtam olsun istedim. Ve <laughs> şu tarz bir kesme tahtası istedim. Ee, aldım. Hatta bunu şöyle bir açayım. Bu da 25 liraydı. Mutfağıma uyar diye düşündüm. Siyah aldım. Beyaz da vardı. Ama tezgahına siyah yakışıyor bence. Çok güzel tarafı kullanılır. Pardon. Ben sadece tek taraf zannettim. Tek, diğer tarafını görmemişim. Ters çevirmeyi düşünmemişim. Böyle <laughs> <laughs> bir kesme tahtası aldım. Başka? Başka bir, bir şey de al... burada kapatmayı düşünüyorum. Çünkü dün akşam zaten biliyorsunuz her gün video çektiğim için dün gece işte Kıvanç'ın çamaşırları falan gitmiştim. Gerçekten uyku tutmadı. Saat 5'te yattım. Ve salonda yattım. Aslı bizim yatakta yatmak istedi. Babasıyla beraber orada yattı. Ben de salonda tabii rahat yatamadım herhalde biraz da. Ve saat 8'de kalktım. İşte 5'te yat, 8'de kalk. Ne kadar uyuyabilirsin. Uykusuzum birazcık. O yüzden bugün erken yatmayı düşünüyorum. Videoyu kapatıp hemen ama hemen edite hani başlayacağım. Ben şeyi de söyledim doktora. Doktor bey dedim. Kursağım yanıyor Lütfen bir çare dedim. O da Reni, Renini mi dedi? Ay ne ya? Bugünden beri sallandığımı hissediyorum. Gerçekten korkuyorum. Sallanmadık herhalde değil mi? Bugünden beri böyle bir başım mı dönüyor? Oturduğum yer sallanıyor gibi hissediyorum. Şu anda da öyle hissettim. Ne diyordum? Doktor Renini. Reni bilmiyorum şurup şurup mu dedim <laughs> evet dedi şurup dedi ondan yazdı bugün almadık ama yarın sıfat işten gelirken alır umarım iyi gelir böyle neyse çok uzatmadan veda edelim mi <laughs> bugünün kusuruna bakmayın böyle değişik sıkıcı bir vlog olmuş olabilir ama umarım severek izlemişsinizdir kendinize çok iyi bakın hoşçakalın tekrar görüşmek üzere